Bu gıybet edenin ağzına ağzına vuracaksın yani. Konuşma, laf taşıma, bunu dinlemesi de haram, beni harama sokma diye. Gerçekten böyle. İşte o gıybetle ilgili meseleyi anlatayım. Miraç'taki bir hadise. Baktım ki tırnakları bakırdan olan bir zümre göğüslerini ve yüzlerini parçalıyor. Ceset yenileniyor ve aynı şey devam ediyor. Başkasına da parçalatmıyor Allah Azze ve Celle. Kendisine parçalatıyor. Cebrail'e sordum, kim bunlar? Dedi bunlar dünyada gıybet edenler. İşte ona nazı geçen bir tane muallimimiz, müdebbirimiz, bir hoca arkadaşımız bir tane kafasına vursa şu hadiseden iyidir yine. Onun da hayrına olur yani. Bitmedi, şunlar bitmedi. O oradan ona laf taşıyor, oradan ona laf taşıyor. Sonra İslam için biz hizmet ediyoruz. Ya senin hizmet etmemen, hizmet etmenden hayırlı. Senin o dilin var ya, o dilin. Öyle gıybet diyor, zinadan eşittir. Bu hadisi duydun mu? Gıybetin bir çeşidi var. Zinanın hükmünü bir hatırlasana. Diyor bir çeşit gıybet var, zinanın da üstünde beter. Hangi gıybet bu? Allah rızası için koşturan umum bir harekete bir gıybet etsen bu hükme giriyor işte. Anlamıyor yani. Anlamıyor.